Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.
Tam Adana T V Ana Haber Bülteni'ne hoş geldiniz. Ben Arda Özünaldım. Kıbrıs Rumlarının Kıbrıs Türklerine karşı uyguladığı zulme son vermek için adaya düzenlenen Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk dokuzuncu yıl dönümünde kahraman ordumuzu, şehitlerimizi rahmetle anıyor, gazilerimizi saygıyla ve minnetle yad ediyoruz. Adana AK Parti İl Başkanı Mehmet Ay'ın istifası sonrasında gözler genel merkeze çevrilmişti. AK Parti kademelerindeki üyelerin oy kullandığı temayülde Ozan Gülaşlı isminin öne çıktığı ileri sürüldü. Büyükşehir Belediyesi meclis üyesi de olan Gülaşlı, meclis toplantılarında konuşmaları nedeniyle Adana basının yakından takip ettiği isim olarak hafızalarda kalmıştı. Kilis'te görevli sözleşmeli er Metin Yeşildağ silahıyla çene altından kendisini vurdu. Ambulansla Kilis Devlet Hastanesi'ne sevk edilen Ceyhanlı asker hastanede yapılan tüm müdahalelere rağmen kurtarılamadı. Ailesine ve sevenlerine başsağlığı diliyoruz. Alfa Araştırma Şirketi'nin yaptığı araştırma Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay'ın Akdeniz bölgesinin en başarılı ilçe belediye başkanı olduğunu ortaya koydu. Araştırma şirketi halkın belediye başkanlarıyla ilgili kanaatlerini saptamaya yönelik olarak coğrafi bölgelere göre gerçekleştirdiği anket çalışmasının Akdeniz bölgesini kapsayan sonuçlarını açıkladı. dokuz ile on dört Temmuz iki bin yirmi üç tarihleri arasında altı bin iki yüz otuz kişiyle yüz yüze yapılan araştırmaya göre Seyhan Belediye Başkanı Akif Kemal Akay yüzde elli dokuz virgül üçlük oranla Akdeniz bölgesinin en başarılı belediye başkanı seçildi. Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Odası Konfederasyonu tarafından fırıncılara gönderilen karara göre Adana'da ekmek beş liradan yedi buçuk liraya çıkarak yüzde elli zamlanıyor. Karara göre iki yüz yirmi gram ekmek yirmi Temmuz yani bugünden itibaren yedi buçuk liraya satılacak.
Adana'da turizmin en canlı olduğu ilçelerden biri olan Karataş'ta Belediye Başkanı Necip Topuz, denize açılan yollara bakım ve onarım çalışmalarını sürdürüyor. Başkan Topuz son olarak Yeni Mahallesi'nde sahile giden yolu önce açıp sonra asfalt dökerek ilçeye yeni bir sahil yolu kazandırdı. Adana'nın en çok tartışılan konularından biri olan Balcalı Hastanesi'nin geleceği üniversitedeki iç gerginlik çatışmalarına malzeme oldu. Direkt rektörlüğü ilgilendiren konunun Çukurova Üniversitesi özelinde siyasete malzeme edilmeye çalışıldığı gözleniyor. Kendisini ilgilendirmemesine karşın Sağlık Bakanlığı bu konuda çok önemli bir adım attı. Ankara kaynaklı bilgiye göre Adana İl Sağlık Müdürlüğü ve Çukurova Üniversitesi Rektörlüğü arasında imzalanan protokol Adana Valiliğince onaylanıp bakanlığa gitti. Sağlık Bakanı Doktor Fahrettin Koca'nın imzasıyla protokol resmen geçerli oldu. Bu kapsamda Çukurova Üniversitesi Balcalı Hastanesi'nin tüm ekipmanları ve kadrosu kendilerine tahsis edilmiş olan Yüreğir Devlet'teki ikinci kata taşınıyor. Büyük Sofulu Mahallesi'ndeki ormanlık alanda henüz bilinmeyen bir nedenle yangın çıktı. İhbar üzerine bölgeye yangın söndürme helikopteri, arazöz ve çok sayıda ekip sevk edildi. Ekiplerin havadan ve karadan müdahalesiyle yangın kontrol altına alındı. Bölgede çalışmalar devam ediyor. Uluslararası Göç Politikaları Geliştirme Merkezi'nin yürüttüğü istihdam yaratma odaklı kooperatif hibe programı Adana'da tanıtıldı. Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı Kalkınma Ajansları Genel Müdürlüğü koordinasyonundaki sürdürülebilir sosyoekonomik uyum için girişimcilik kapasitelerinin iyileştirilmesi projesi kapsamındaki hibe programı için Çukurova Kalkınma Ajansı'nda bilgilendirme toplantısı düzenlendi. Program uzmanlarından Yelda Bakar Delice, Ankara, Adana, Gaziantep, Hatay ve Şanlıurfa'da faaliyet gösteren kooperatif ve kooperatif birlikleri içinde kazanan başvuru sahiplerine kırk bin ile iki yüz bin avro arasında hibe desteği verileceğini söyledi. Ana haber bültenimizin sonuna geldik. Yarın yine aynı saatte görüşmek üzere. Mutlu akşamlar.
Yarım asırdır bir dakika bile ara vermeden iyi hizmet ve kaliteli yakıt sunmak için çalışıyoruz. Şimdi size daha yakın olmak, her yerde hizmet vermek için hızla büyüyoruz. Artık daha güçlüyüz. Aytemiz.
Trees digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. Clothes smelling like trees, digging my earth, find my roots and weeds. My truth bleeds right back in the arm. No scar, but I left my mark. My friend got clean, then O D'd. Life is just that dark. But life is just that bright.